Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Sosyalist Enternasyonel Başkan Yardımcısı Özgür Özel, Sosyalist Enternasyonel Prezidyum toplantısına katılmak üzere İspanya'nın başkenti Madrid'e gitti. Toplantıda söz alan Özgür Özel, partisinin 23 yıldır iktidarda olan yapının sert saldırılarına maruz kalmakta olduğunu, demokrasi, basın özgürlüğü ve temel hakların askıya alındığını vurguladı.
Öyle ki kendileri geldiklerinde demokrasinin tüm nimetlerinden yararlananlar şimdi demokrasiyi askıya almaya, basın özgürlüğünü askıya almaya, serbest siyaseti askıya almaya, öğrencileri, gazetecileri ve özellikle sanatçıları en ufak bir eleştiride bulunduklarında gözaltına almaya, tutuklamaya ve uzun süre hukuksuz yere cezaevlerinde tutmaya yeltenmişlerdir. Toplumun tümünü baskı altına alan bir kuşatmayla karşı karşıyayız.
Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve 16 belediye başkanının 200 günü aşkın süredir tutuklu olduğunu hatırlatarak hala iddianame hazırlanmadığını ve yargılamanın başlamadığını söyledi.
Türkiye'de geleceğin iktidarına, geleceğin cumhurbaşkanına darbe yapılmıştır. Bu darbe girişimi sürmektedir. İstanbul Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve 16 belediye başkanımız, çok sayıda siyasetçi, bürokrat 200 günü aşkın süredir hapiste tutulmaktadırlar. 200 günü aşkın süredir iddianameleri bile yazılmamış, yargılama başlamamış, ortaya konan hiçbir iddia ispatlanamamıştır. Ekrem İmamoğlu'nun 31 yıl önce aldığı üniversite diplomasının da yetkisiz bir kurul tarafından iptal edildiğini hatırlatmak isterim.